Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Arkadaşlar, zarf konusunu işlemeye devam ediyoruz. Zarf zamanı gördük. Şimdi zarf-ı mekana gelmiştik. Kale, müsannif dedi ki ve zarful mekani, zarful mekana gelince zarful mekan nedir? Huve ismül mekani, bir mekan ismidir. Bir mekanı ifade ediyor. Şimdi diğeri arkadaşlar zarf-ı zaman, yani fiil ve fiil manasında bir şeyin, bir hadesin içinde vuku'a geldiği, meydana geldiği zamanı ifade ediyor. Zarf-ı mekan ise o hadesin, o fiil ve fiil manasının meydana gelmesinin mekanını ifade eder. Yani fiil bu mekanın içinde, nasıl ki falan gönün içinde, falan zarfın içinde olmuşsa, burada da falan mekanın içinde, mesela falankesin yanında şöyle oldu diye. Yani o mekanı ifade eder. Dedik ki nedir? Yani bir mekan ismidir. El mensubu, bu mekan ismimiz de mensuptur. Bi takdiri fi, fi'nin takdiriyle. Fi'nin takdiriyle. Zaten zarf-ı zamanda da fi vardı arkadaşlar. Fi'nin takdiriyle mensup olan bir mekan ismidir. Nahvu emame, mesela emame gibi, ve halfe, ve kudame. Bunlar hepsinin manasını işleyeceğiz. Ve vera'e, ve fevke, ve tahte, ve inde, ve iza'e, ve hiza'e, ve tilka'e, ve themme, ve huna, ve ma eşbehe zalike, ve artık bu lafızlara benzeyenler. Ve ekulu, ben derim ki, kad arafte fima sebeke, geçen konudan anladın ki, zarf-ı zamanı anladın, tanıdın. Ve ennehu, ve bildin ki yankasmu ile kısmeyni, zarf-ı zaman iki kısma ayrıldığını bildin. Neydi bu iki kısım? Muhtassin ve müphemin. Bir has olan zarf-ı zaman ve müphemin, bir de müphem olan zarf-ı zaman nedir? Bunları geçen konudan bildin. Ve arafte, ve yine bildin ki enne kulle vahidin minhuma, zarf-ı zamanın her iki kısmı da, yani hem muhtas olan hem müphem olan her iki kısmı da yecuzu nasbuhu, her iki kısmının da nesbi caiz idi. Ala ennehu mef'ulun fi. Yani mef'ulu fi olarak, mef'ulu fi olması üzere, mef'ulu fi olarak nesbinin caiz olduğunu da sen bildin, bunu biliyorsun. Şimdi ise Ve'lem huna, burada da bunu bil. Yeni bir şey vereceğiz sana. Ve'lem huna, burada da bunu bil. Ne? Enne zarfel mekani, yani bil ki zarf-ı mekan nedir? İbaretun anil ismi. O da bir isimden ibarettir. O da bir isimdir. Nasıl bir isim? Eddali alel mekani, bir mekana delalet ediyor. Eddali alel mekani, bir mekana delalet ediyor. El mensubi, bu ismimiz de, bu ismi mekanımız da, bu da mensuptur. Bil lafzi, bir lafızla, eddali alel ma'na, bir manaya delalet eden bir lafızla, yani o fiili söylüyor. Fiil veya da fiil manası. Bir manaya delalet eden bir lafızla mensuptur. El vaki'i fihi, ki bu mana el vaki'i fihi, o mekanda, bu fi'deki he o mekana gidiyor. Yani o isme gidiyor ya da mekan ismi. Bu mana da o mekanda gerçekleşmiştir. Gerçekleşmiştir. Bi mülahazeti ma'na fi. Burada da fi manasını gözetliyoruz. Fi manasını mülahaza ediyoruz, gözetiyoruz. Orada varsayıyoruz. Bunu göz önünde bulunduruyoruz. Hangi fi? Eddaleti ala zarfiyeti. O avamilde işlediğimiz zarfiyete, yani içindeliğe delalet eden fi manasını göz önünde bulundurarak kendisinde bir mana gerçekleşen, bir lafızla mensup olan bir mekanın ismidir. Ve huve eyden, bu zarf-ı mekan da, o da nasıl ki zarf-ı zaman da ikiye ayrılıyordu. Bu da yankasimu ila kısmeyni. Bu zarf-ı mekan da iki kısma ayrılır. Muhtessin, bir has olan zarf-ı mekanlar ve müphemin, bir de müphem olanlar. Nedir şimdi? Bunları tanıyacağız. Emmel muhtessu, muhtes olana gelince fevve ma lehu suretun ve hududun mahsuretun. Demek ki has olanlar, has olan nedir? Ma o şey ki lehu onun için vardır ne? Suretun ve hududun mahsuretun. Mahsur yani böyle çerçevesi belli, sınırlı, hudutları var, sınırı var. Böyle bir sureti, bir şekli olan Kendisinin bir sureti, bir hududu, bir sınırı var. Yani mesela diyelim mescit değil mi? Mescit bir sınırı var, bir yeri var, bir bölgesi var. Böyle sınırı belli olan zarf-ı mekanlara muhtes diyoruz. Mislu, mesela ed-daru vel mescidu vel hadikatu vel bustanu gibi. Mesela ev, mescid, bahçe, bağ gibi. Mesela bunların hepsinde arkadaşlar bellidir değil mi? Evin belli bir sınırı var, duvarlarla örülmüş. Mescidin yine duvarlarla örülmüş belli bir sınırı var. Hadika bir bahçede muhakkak bir sınırı var, bir haddi, bir duvarı vardır. Bustan da yani bağdır, bahçe aynı manada kullanıyorlar. Onun da kendine has bir sınırı var, bir çerçevesi var, duvarı var, çiti var, neyse. İşte bu şekilde belli bir sınırı olanlar, bunlar zarf-ı mekandan has olanlardır, muhtes olanlardır. Ve emmel mübhemu, mübhem olan ise fehuve ma leyse lehu suretun ve la hududun mahsuretun. Yani kendisinin bir sureti, sınırlı bir çerçevesi, belli bir hududu, bir sınırı olmayandır. Mesela mislu vera'e ve emame. Mesela emame, ön. Yani bu önün ne kadar olduğu belli midir arkadaşlar? Hayır. Yani nereden nereye kadar? Mesela diyelim işte okulun önü, medresenin önü dediğimizde veyahut da medresenin arkası dediğimizde, yani bu arkası uzun bir mekanı. Belki hatta yani dünyayı yuvarlak düşünürsek belki de yani ta diğer taraftan önüne gelinceye kadar o bölgenin hepsi onun arka tarafı olur veyahut da onun ön tarafı olur. İşte sınırı belli değil. Sınırı belli değil. Bundan dolayı bunlar müphemdirler. Şimdi bunu niye anlatıyoruz arkadaşlar? <clears throat> Zarf-ı zamanda hem müphem olan hem de muhtes olan her ikisi de fe'nin takdiriyle mensup olabiliyordu. Fe'nin takdiriyle mensup olabiliyordu. Ama zarf-ı mekanda ise öyle değildir. Zarf-ı mekanda sadece bir tanesi olacak. Bakalım. وَلَا يَجُوزُ اَنْ يُنْسَبَ عَلَى أَنَّهُ مَفْعُولٌ ف۪يهِ مِنْ هَذَيْنِ الْقِسْمَيْنِ اِلَّا ثَانِ. وَلَا يَجُوزُ caiz değildir. En yunsebe mensup olması, yani bu isimlerden, bu zarf-ı mekanlardan mensup olması, nesbini alması, ala ennehu mef'ulun fih, yani mef'ulu fih olarak mensup olması caiz değil. Min hazeyni kısmeyni, bu iki kısımdan mef'ulu fi olarak mensup olması caiz değildir. İlla esani, ancak ikincisi. Yani müphem olanlar. İkincisi dediği arkadaşlar müphem olanlar. Sadece müphem olanlar caizdir. Onlar mef'ulu fi olarak mensup olabilirler.
Ve huve el müphemu, ki bu ikinci dediğimiz müphem olanlardır. Emmel evvelu muhtes olanlar, zarf-ı mekandan muhtes olanlar, onlar ne olacak? Ve huve el muhtessu, yani birinci kısım. Feyecibu cerruhu, onun cerri vaciptir. Yani biz onu cer edeceğiz. Neyle? Bir harfi cerrin, bir cer harfiyle yedullu alel muradi. Artık murad neyse, yani niyet neyse, o niyete delalet eden bir cer harfiyle cerlenmesi vacip olur. <clears throat> Mesela örnek nahvu İ'tekeftu fil mescidi. İ'tekeftu fil mescidi. İşte burada i'tekefe fiil, tu fail, fil mescidi, işte mescid zarf-ı mekandır. Ama nasıl bir zarf-ı mekandır? Muhtesttir. Muhtes olanlar dedik ki yani onların mef'ulu fi olarak mensup olması caiz değildir dedik. Ne olacak? Dedi ki hangi, yani murat neyse o murada uygun bir cer harfiyle cerlenecek. Mesela burada F'yi kullanmışız. Bizim çünkü mescidin içinde itikafa girmişiz. F işimizi görüyor. İ'tekeftu fil mescidi. Mescitte, camide itikafa girdim. Ve zurtu aliyen fi darihi. Mesela burada da zurtu fiil fail, aliyen mef'ulu bi, fi darihi. İşte bizim dar normalde zarf-ı mekandır. Ama zarf-ı mekanı muhtesttir. Çünkü sınırı var. Onun için bunun nesb olması caiz değildir. Bunu artık cer harfiyle mecrur okuyacağız. İşte bu cer harfini getirdik. Fi darihi dedik. Ali'yi evinde ziyaret ettim. Ve kad zekerel muellifu, müellif bizim musannif zikretti minel elfazı dalleti alel mekani, mekana delalet eden lafızlardan zikretti. Selasete aşere lafzın. Yani 13 tane lafız ismi mekandan 13 tane lafız zikretti. 13 taneyi söyledi. Biz de onları burada örneklendireceğiz. El-evvelu birincisi emameyi söyledi. Nahvu celestu emamel üstazi müeddeben. Celestu fiil, tu fail, emame işte zarfı mekanımız ve nesbini almış arkadaşlar. Niye? Çünkü emame dediğim gibi mesela üstadın, işte hocanın, seydanın önünde oturdum. Yani bunun önü çok geniş bir alanı kapsar. Belli bir sınırı yoktur. Bundan dolayı da müphemdir. Müphem olduğu için fe'nin takdiriyle mensup olabiliyor. Fe'nin takdiriyle mensup olabiliyor. Ve olmuş. Onun için burada mef'ulu fihtir. Celestu oturdum. Emame. Üstad nedir? Üstad emamenin müdafu ileysidir. Medeben nedir? Medeben haldır arkadaşlar.
Hal konusunu işleyeceğiz bir iki ders sonra. Daha doğrusu bir ders sonra. Üstadın önünde müeddeben terbiyeli bir halde, terbiyeli bir şekilde celestu oturdum. Ve sani ikinci örneğimiz halfe nahu sârel muşatu halfer rukbani. Sare, sare yürüdü. El muşatu, muşatu yayanlar, yani yaya olanlar. Halfe rukbani, rukban da binekli olanlar. Binekli olanlar. Sare yürüdü. El muşatu yayanlar. Ya da işte askerse piyade diyebiliriz buna. Yani yayan giden askerler eski tabirle, eski şeyle. Yayan giden askerlere piyade, işte binek üzerinde olan askerlere de rukman yani suvari deniliyordu. Evet, piyadeler suvarilerin arkasında yürüdüler. Ya veyahut asker olmasa, normal bir kafile olsa, yayan olanlar bineklilerin arkasında yürüdü. İşte buradaki halfe kelimesi arkadaşlar bizim mef'ulü fi'tir, zarf-ı mekanımızdır. Fe'nin takdiriyle mensuptur. Halfe, halfe. Ve salisu üçüncüsü kuddame nahu meşe şurtiyu kuddamel emiri. Şurtiyu polis, meşa yürüdü, kuddame önünde. El emiri emirin önünde. Kuddam emirin önü yani müphem bir zarf-ı mekandır. Ondan dolayı da fe'nin takdiriyle mensuptur. Nesbini zahiri fetheyle almıştır. Ve rabi'u dördüncüsü vera'e nahu vekafel musallûne ba'duhum vera'e ba'din. Vekafe işte burada vera'e kelimesi. Vekafe durdu. El musallûne namaz kılanlar ba'duhum bir kısmı vera'e ba'din diğer bir kısmının arkasında. Bir kısmı diğer bir kısmın arkasında durdu. Bu şekilde saf tutarak namaz kıldılar. Şimdi işte burada nedir? Bizi ilgilendiren vera'e kelimesi zarf-ı mekanımızdır. Mef'ulu fi olarak mensuptur. Fe'nin takdiriyle nesbini zahiri bir fethiyle almıştır. Evet. Ve vakafe fiil musallune onun failidir. Ba'duhum bedeldir. Vera'e mef'ulu fi ba'd kelimesi de vera'nın mudaf ileysidir. Vel hamisu Beşinci örnek fevke nahvu celestu fevkal kürsiyyi. Celestu oturdum. Fevke nerede? Üstünde. Kürsüyü yani sandalyenin, kürsünün ya da üstünde oturdum. İşte burada fevka kelimesi şimdi yani bir şeyin üstü demek, yani o üst mekanı belki ta işte bulutların olduğu yere kadar gider. Yani belli bir sınırı yoktur. Üst tarafı demektir. Bundan dolayı müphemdir. Zarf ve mekanda müphem olanlar fiilin takdiriyle mensup olabiliyordu ve bu da olmuştur. İşte bu fevka kelimesi mef'ulu fihtir. El kürsi de onun mudaf ileysidir. Celese fiil tu faildir. Ve sadisu altıncısı tahte nahu vakafe lekittu tahtel maideti. Vakafe durdu, el-qittu kedi, tahte altında, el maideti masanın yani ya da sofranın, maidenin altında, masanın altında durdu. İşte burada tahte kelimesi alt demektir. Bunun da belli bir sınırı yoktur. Yani alt dediğimiz onun altını belki çok ne kadar kazırsan yeri kaz, hepsi alt olur. Onun alt bir şey ise onun altı olur. Ve evet, sadesi geçtik. Sabi yedincisi. İnde nahu li Muhammedin menziletun indel üstazi. Li Muhammedin menziletun, Muhammed için bir makam vardır, menzil vardır, bir makam. Nerede? İndel üstazi, üstadın yanında. Yani hocasının yanında Muhammed'in bir yeri vardır, bir makamı vardır. İşte burada da inde kelimesi arkadaşlar bizim mef'ulu fihtir. Nesbini zahiri bir fethiyle almıştır. Evet, li Muhammedin car mecrurdur, öne geçmiş haber. Menziletun sona kalmış mübtedadır arkadaşlar. İnde de bizim zaman mekan zarfidir. Fiilin takdiriyle mensuptur. Ve saminu yedincisi ma'a nahu sare ma'a Süleymane ahuhu. Sare ma'a Süleymane ahuhu. İşte burada sare yürüdü, ma'a beraberinde, Süleyman'a Süleyman'la beraber. Süleyman'la beraber kim? Ehuhu kardeşi. Kardeşi Süleyman'la beraber yürüdü. Buradaki ma'a kelimesi maiyet yani beraberinde olmak, yanında olmak manasını ifade ettiği için yani bu da mef'ulu fihtir, şeydir, zarf mekan mef'ulu fih olarak mensuptur.
Ve tasi'u dokuzuncusu izae nahvu lena darun izaen nili. Lena darun bizim bir evimiz var. Nerede? İzaen nili. Nil'in hizasında. Nil'in karşısında. Nil'in karşısında bizim bir evimiz var. Lena darun bizim bir evimiz var. İzaen nili, Nil'in karşısında. İşte buradaki izae kelimesi arkadaşlar, bu da zarf-ı mekandır, müphemdir. Bundan dolayı da fiilin takdiriyle mensup olabiliyor ve olmuştur. Tabi bunların amili nedir? Lena darun. İşte bu dar kelimesinden sonra geldiği için bu zarflar, bunu işledik sanki sizle. Yani herhalde işledik, işlemedikse de gelecek konusu gelecek. Yani burada sıfattır arkadaşlar. Dar kelimesi nekire olduğu için bundan sonra gelmiştir, sıfattır. Zarflar ve car mecrurlar sıfat olarak geldiğinde o zaman yani hasele ya da hasilun ef'al-i amlardan bir tanesine müteallık olur. Yani o müteallık olur derken onun amili olur. Mesela burada izanın amili diyelim hasele olur. Burada takdiri olan bir hasele olur. Veyahut hasilun olur. Vel aşiru 10.sü hiza nahvu celese ahi hiza ahike. Celese ahi kardeşim oturdu. Nerede? Hiza ahike senin kardeşinin hizasında. Senin kardeşinin hizasında oturdu. İşte bu kelimesi hizae. Bu da bir mekanı ifade ediyor. Müfhem bir mekandır. Bundan dolayı fenin takdiriyle mensuptur. Vel hadi aşer tilqa nahu celese ahi tilqa dari ahike. Celese ahi kardeşim oturdu. Tilqa karşısında, dari ahike senin kardeşinin evinin karşısında oturdu. Ve sani aşer 12.si semme nahvu kavlillahi teala ve ezlefna semmel ahirin. Ve ezlefna işte buradaki semme ve ezlefna yaklaştırdık biz nafail semme oraya. İşte bu zarfı mekanımızdır. Müphemdir. Bundan dolayı fiilin takdiriyle mensuptur. Amili ezlefnadır. Ezlefna semme oraya yaklaştırdık. Kimi? El ahirine diğerlerini. Diğerlerini oraya yaklaştırdık ki bunlar Firavun ve ordusudur. Ve salisu aşer 13.sü huna nahvu kavlike celese Muhammedun huna. Muhammed oturdu huna burada lahzeten bir an. Burada huna ne oldu arkadaşlar? Burada. Burası. Her ne kadar bunlar huna kelimesi arkadaşlar, bunlar ismi işaret olsa da yani mana olarak i'rab olarak bunlar mekanı ifade ettiği için şey olarak i'rabını alıyorlar. Mef'ulu fi olarak i'rabını alıyorlar.
Lahza ise bu ise zarf-ı zamanı ifade ediyor ve kendisi zarf-ı zaman olarak yine bu da mef'ulu fihtir. Ve mislu hazil elfazi bu lafızlar gibidir. Kullu ma dele ala mekanin müphemin. Müphem bir mekama delalet eden tüm lafızlar bu söylediğimiz gibi. Yani bu söylediğimiz 13 tane biz burada söyledik. Değil ki zarf-ı mekanlar, müphem olanlar bunlarla sınırlıdır. Buna benzer, bunlara benzer başkaları da var. Artık onları görürseniz bunlara olan benzerlikten tanıyabilirsiniz. Nahvu yemin ve şimal. Mesela işte yemin, sağ, şimal, sol. Bu şekilde şey yapıyor. Bu şekilde iki tane örnek daha vermiş. Başka buna benzeyen, yani müphem bir mekana delalet eden ne kadar lafız varsa Arapçada görürseniz hepsi de bu anlattığımız kurallara tabidir. Evet, burada konu bitti. Yeni bir konuya inşallah yarın başlayacağız. Elhamdülillahi Rabbil alemin.